Salat ve selam Allah'ın Resulüne, onun ehli beytine ve onların yollarından giden dostların üzerine olsun. Cenab-ı Hak kalbimizi ehli beytin nuruyla doyursun ve doldursun. Bu dünyada onların yolundan, ahirette ise onların yanından ayırmasın diyorum. Yıllardır milletimizi peygamber aşkıyla, yazdığı eserlerle Ehli Beyt'i gönlümüze nakşeden çok muhterem Profesör Doktor Haydar Baş hocamıza selam olsun. Buradan ellerinden öpüyoruz. Bugün inşallah Ehli Beyt'te seçilmişlik konusunu işleyeceğiz. Bu nübüvvet deryasına, bu nübüvvet okyanusuna hep beraber dalar. O büyük insanların şefaatine mazhar olur. O deryadan fevziyap oluruz diyorum. Cenab-ı Hak ayeti kerimede Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allah. Allah muhatap olarak insanı karşısına alıyor. Yani insanı karşısına alıyor. Kul olarak. Peki insan ne? İnsan nef'ai ilahi. Allah ona kendi ruhumdan üfledim diyor. Ve nefahtu fihi miner ruhi. Ona kendi ruhumdan üfledim diyor Cenab-ı Hak. Onun için insan yaratılmışların en şereflisi ve eşrefi mahluktur. Allah'tan bir parçadır, nefai ilahidir. Şeytan Adem'e secde etmediğinde aslında Adem'de tecelli eden hakkı göremedi. Onun için insan nefai ilahidir. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanın seçilmişliğinden bahsettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Estaizu billah ve ma yentuku anil heva in huve illa vahyu yuha. O kendi heva ve hevesinden konuşmayan bir peygamber. Onun vaaz ettikleri, onun söyledikleri Allah'ın kelamı gibidir. Hadisler böyledir. Kendi heva ve hevesinden konuşmayan peygamberin söylediği sözler, hadisler ayet gibidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Taif'e gidiyor ve burada onu kabul etmiyorlar. Senin Allah'ını ve Resulünü inkar ediyorlar ve çocuklarına taşlatıyorlar. Kanrevar içerisinde bir köşede oturan peygambere Cebrail geliyor.
Ya Muhammed dile, Allah iki dağı birleştirsin, Taif halkı helak olsun. Ne diyorsun ya Cebrail? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ben alemlere rahmet olarak gönderildim. Ya Rabbi, onlar seni ve seni ve beni bilmezler. Onlara hidayet kapılarını aç. Kim bu peygamber? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderildik diye seçilmiş Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yüce Allah İbrahim'in çocuklarından İsmail'i, İsmail'in çocuklarından Beni Kinane'yi, Beni Kinane'den Kureyş'i, Kureyş'ten Beni Haşim'i ve Beni Haşim'den de beni seçti buyuruyor. Estaizu billah. İnna Allah istafa Adem'e ve Nuhan ve ala İbrahim'e ve alel İmran alel alemin. Şüphesiz Yüce Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve soyunu, İmran ailesini ve soyunu birbirinden gelmiş olarak seçip alemlere üstün kıldı. Ve iz gâletil melâiketu ya Meryem'e innallâhe istefâki ve tahharaki ve istefâki alen nisâil âlemîn. Hani melekler şöyle demişti ya, ey Meryem, Allah seni seçti, seni tertemiz yaptı ve seni dünya kadınlarına üstün kıldı. Şimdi bu ayeti kerimeden anlaşılıyor ki Allah kullarından peygamberi dışında Hazreti Meryem gibi peygamber olmayan insanları sevmiş ve seçmiş, onları tertemiz kılmıştır. İşte Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ehli beyti de seçilmiş ve tertemiz kılınmıştır. Şaşarız, şaşarız o kimselere ki Allah'ın İmran ailesini seçmesine kalbi razı oluyor da Aleyhisselatu vesselam Efendimizin Allah'ın seçmiş olduğu ehli beytin seçilmesine göz yumuyorlar, kalplerini kapatıyorlar.
Cenab-ı Peygamber Efendimiz her ne kadar Adem benim babamsa ben nur olarak ondan daha önce yaratıldım ve ben Adem'in de babasıyım buyurmaktadır. Ehli Beyt kim? Biraz önce bahsettik. Estaizu billah. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankum rijse ehlel beyti ve yutahhirukum tathira. Hepimizin bildiği çok muhterem Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın da Tevhidin Merkezi Ehli Beyt eserinin ilk sayfasında olan Allah sizden her türlü günahı, ey Ehli Beyt, Allah sizden her türlü günahı, haramı, ferahlığı, çirkinliği, basitliği uzaklaştırmak ve sizi tertemiz yapmak ister. Ümmü Seleme annemiz naklediyor. Peygamber Efendimiz Hasan, Hüseyin, Ali ve Fatıma'yı kendisinde onlarla beraber olmak üzere bir örtü örterek, ey Allah'ım, ehli beytim ve öz yakınlarım bunlardır. Onlardan her türlü riski ve günahı giderip onları tertemiz kıl buyurmuştur. Ümmü Seleme annemiz de o abayı kaldırıp ya Resulallah ben de bunlardan mıyım diye buyurduğunda kıfi ya Ümmü Seleme, ente alel hayr, sen hayır üzeresin diye buyurmuştur. Hazreti Ayşe annemiz naklediyor. Bir sabah vakti Peygamber Efendimiz evden çıktı. Üzerinden keçi kılından dokunmuş nakışlı bir aba bulunuyordu. Hasan geldi, onu içine aldı. Hüseyin geldi, onu da içine aldı. Daha sonra Fatıma geldi, onu da içine aldı ve en son Ali geldi, onu da abasının içine alarak şu o ayeti okudu. Ey ehli beyt, Allah sizden her türlü günahı, kiri giderme ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Cenab-ı Hak bu ehli beytin şefaatinden bizleri mahrum eylemesin. Kim imam? İmam Ali. Cenab-ı Peygamber Efendimiz İmam Hazreti Fatıma'ya Allah Ali ile beni yedi hususta bir kıldı. Bir, o kabre açılıp girilen benden sonraki ilk kimsedir. O benimle sıratın başında durup cehennemliklerin cehenneme, cennetliklerin ise cennete girmesine karar veren kimsedir. O benden sonra giydirilen ilk kimsedir. O arşın sağında duran benden sonra ilk kişidir. Cennetin kapısını ilk açacak odur. O cennetin illiyyin makamında, en yüksek makamında olacak, yerleşecek kişidir.
O benimle ilk Kevser şarabını içecek kimsedir. Onun soyu misktir. Yani onun teri miski amber kokan, insana rahatlık veren ve insana rahatsızlık vermeyen Allah'ın misk kokusudur. İşte İmam Ali Efendimiz bugün çok değerli dostlar, ibadet tarzımızı, şeklimizi bize öğreten imam. Cenab-ı Peygamber Efendimiz, Ya Resulallah bana öyle bir ibadet söyle ki beni Allah'a ve sana daha yakın kılsın. Namaz yetmez mi ya Ali? Hayır ya Resulallah. Oruç yetmez mi ya Ali? Hayır ya Resulallah. Cenab-ı Peygamber Efendimiz ona tevbe istiğfar etmesini, eli elinde, alnı alnında, dizi dizinde, estağfurullah, elhamdülillah, işte bugün ibadet ettiğimiz, tesbihat ettiğimiz. Men kâle la ilahe illallah tekalel cennet. Kim kalbinden bir kere la ilahe illallah derse cennete girer. La ilahe illallah kelime-i tevhidini bize öğreten. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Cuma günü hutbelerde okunan. Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere salat ve selam getirir. Ya eyyühellezîne âmenü, iman edenler, siz de salat ve selam getirin deyip bugün Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ibadetini hayatımıza nakşeden insan. Peki ya Hazreti Fatıma, ümmetin annesi Hazreti Fatıma, yanlarında olmadıkları bir an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye, Ali, Allah'ın Resulü Fatıma'yı çocuklarını sevip sevmediğini sordu. İmam Ali, hepsine ya Resulallah, hepsini çok seviyorum. Resulullah, ya Ali, gönül bir tane, sevgi ise dört. Bu kalbe bu kadar sevgiyi nasıl sığdırıyorsun, sığdırıyorsun diye sordu. İmam Ali cevap veremedi ve Resulullah yanından ayrıldı. Hazreti Fatıma annemiz eve gelerek eşi Ali'yi üzgün gördü. İmam Ali'yi üzgün gördü. Nedir bu durumun ya Ali dedi. O da durumu anlattı. Üstün bir zekaya sahip olan Fatıma annemiz gülümseyerek, ey Ali, babamın yanına git ve bu soruyu, ey Allah'ın Resulü, sağ ve sol, ön ve arka diye insanın yönleri vardır. Kalbin de böyle cihetleri vardır. İşte ben Yüce Allah'ı aklım ve imanımla, sizi ruhum ve imanımla, Fatıma'yı insani nefsimle, çocuklarımı da babalık şefkatimle severim diye cevaplandır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz Bu cevabı duydu ve gülümsedi. Dedi ki ya Ali, bu cevap senin cevabın değil. Bu nübüvvet okyanusundan kana kana içmiş, peygamberin ağacından, dalından derlenmiş bir meyvedir. Hazreti Fatıma'nın sözüdür buyurmuştur. Allahu Teala Cenab-ı Peygamber Efendimizin ruhunu aldığı zaman o Hazretin vefatından dolayı Hazreti Fatıma'yı zorluğunu Allah'tan başka kimsenin bilemediği bir keder ve hüzün sarar. Allah onunla konuşup üzüntüsünü gidermek için Cebrail'i gönderir. O da Cebrail Aleyhisselatü Vesselam'la sohbet etmeye başlar. O sohbet eder, o sohbetin sonunda söylediklerini İmam Ali'ye yazdırır ve Hazreti Fatıma'nın musafı ortaya çıkar. Bu musaf bizim bugün okuduğumuz, önümüzde olan Kur'an-ı Kerim'i değil, Hazreti Fatıma annemizin musafıdır. Cenab-ı Peygamber kızım Fatıma geçmiş gelecek bütün kadınlardan üstündür. O vücudumdan bir parçadır. Gözümün nuru, kalbimin meyvesi, o benim ruhumdur. O insanlardan olan bir hudidir, huridir. O Rabbinin gökteki melekler için parlar. Ve Allah meleklerine şöyle hitap eder. Ey melekler, bakın benim kulum Fatıma benim huzurumda durmuş, korkudan titriyor, kalbiyle ibadetine yönelmiştir. Şahit olun ki ben onun takipçilerini ateşten koruyacağım buyurmaktadır. İmam Hasan Efendimizin seçilmişliği, şimdi bunlar her biri büyük derya, Cenab-ı Peygamber'in gözdeleri, Hazreti Fatıma'nın gözdeleri, İslam aleminin gözdeleri ve imamları. İmam Hasan doğduğunda İmam Ali'ye geliyorlar, diyorlar ki ya Ali adını ne koydun? Diyor ki ben peygamberden hicap ederim, nasıl adını koyarım? Allah Resulüne gidiyor. Ya Resulallah bir torununuz oldu. Adını lütfeder misiniz diyor. Ya Ali ben Allah'tan hicap ederim. Cebrail geliyor, onun adı Hüseyin'dir. Allah onun adını Hasan koymuştur. Her iki şahsiyette de, her iki imamda bu mucize gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Hasan'ı çok sever. Ona şefkatle muamele ederdi. Hazreti Hasan ve kardeşi Hazreti Hüseyin Resulullah'ın huzurunda bir gün güreşiyorlardı. Cenab-ı Peygamber Hazreti Hasan'ı tutuyordu. Hazreti Hasan Hüseyin'den daha büyük. Fatıma annemiz ya Resulallah diyor, yani bu Hasan ondan daha büyük. Niçin diyor sen Hüseyin'i tutmuyor da Hasan'ı tutuyorsun? Ya Fatıma diyor, Cebrail diyor Hüseyin'e yardım ediyordu diyor.
Evet, toparlayalım. Hazreti Hüseyin'in de seçilmişliğiyle alakalı başkanım müsaade ederseniz son cümlelerimizde söyleyelim. Hazreti Hüseyin, buraya geçmeden önce çok muhterem arkadaşlar, sevgili büyüklerim, bu ailenin seçilmişliği öyle Kadirhum'da belirlenmiş bir olay değildir. Allah Resulü bir gün hutbe veriyorlar. Hutbenin tam ortasında Hazreti Hüseyin koşarak geliyor ve yere düşüyor, ağlamaya başlıyor. Cenab-ı Peygamber o gözyaşlarına dayanamayarak hutbeden aşağıya iniyor. Hazreti Hüseyin'i alıyorlar, başını okşuyorlar, seviyorlar, öpüyorlar, kokluyorlar. Kucağında hutbeye çıkıyorlar. Hüseyin minni ve ene Hüseyin. Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever. Bu aileyi ne kadar anlatsak azdır. Bunlara sözler, kelimeler yetmez. Cenab-ı Hak bunların şefaatlerine bizlere nail eylesin. Bunları bizlere kazandıran, bu güzel eserlere bizlere nakşeden, Cenab-ı Hakk'a vuslatta önümüzde rehber olan çok muhterem Profesör Doktor Haydar Baş hocamıza selam olsun. Her renk ve her ırktan Allah Resulü'nün dostları, dilleri farklı farklı da olsa sözler gönül diliyle söylenir. Farklı insanlar bire iner, o erenler dili, hak dostlarının dili diyor çok muhterem hocamız. Orada mektupta çok ince bir yer, benim kaçırmadığım ve çok sevdiğim, benim içimde seçilmiş olan, namaz ile sofranın tatlısı yenilir, artık zaman içinde zamanı delenler, peygamberle iftar ederler diyen benim için seçilmiş hocamın, babamın ellerinden öpüyor. Siz değerli izleyicilere teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.